Verecek inşallah size. Dinleyelim.
Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse. Olacak sensin tek çare dertlerime Gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canla canan Muhammed'im. Kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canla canan Muhammed'im. Kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im. İşte şuramdaki yaram, ah ne yapsam ne yapsam, senden başka yok ki saran kollarına Gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canla canan Muhammed'im. Kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canla canan Muhammed'im. Kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im. Geldim huzuruna senin, işte sağında Ebu Bekir'in, eridi bitti Ömer'in yollarına Gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canla canan Muhammed'im. Kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canla canan Muhammed'im. Kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im.
Ağzınıza sağlık.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbeti lil muttaqin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Olman babı babı belagat ve ol mahsenu fazlu ve saadet ve ol inde gülzarı fesahat Muhammed Mustafa ra salavat.
Estaizu billah, bismillah, euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Estaizu billah, bismillah. Ud'uni istecebe lekum ila ahiril ayet. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Ve nahnu ala ma kâle halikuna razukuna mevlana meşşâni şafiyel müselin. Aziz ve pek muhterem müminler. 3-5 köy komşuları buraya bir amaçla, bir niyetle geldik. Amacımız, niyetimiz Allah'tan rahmet istemek. Allah, Cenab-ı Allah hepimizin niyetlerini, amaçlarını, dualarını kabul etsin. Ama tabii ki duanın da bir şartları var. Her şeyin bir yolu yordam var. Her şeyin bir doğru giden yolu var. Öyleyse şimdi Cenab-ı Allah okuduğum ayeti kerimesinde emre diyor ki emrinde, ey kullarım siz dua edin ki ben duanızı kabul edeyim. Doğru. Allahu Teala amenna ve saddakna. Biz de inşallah Teala dua edeceğiz. Allah dualarımızı sabır sübyanlar hürmetine, pirifaneler hürmetine kabul eylesin. Eskiden bizim bir örf adetlerimiz vardı. Şimdi dua meydanlarını piknik alanına döndürdüler. Neydi? Duaya çıkmadan önce köy halkı, çıkacak kişiler 3 gün oruç tutarlardı. Küsler kalmazdı. Efendim haset, buğz, kin kokunda sokuna atılırdı. Şimdi camiye geliyor. Camide Hasan Hüseyin'in yanına durmuyor. Hüseyin Hasan'ın yanına gelmiyor. Sanki kanı karışacak, sanki eti karışacak. Böyle dua olmaz kardeşim. Önce seveceğiz, kucaklaşacağız, helallaşacağız. Saygı, sevgi, birleşmek, paylaşmak, kuvvetleşmekle olur bu iş. O için duaya çıkıyoruz, her biri bir çalar dibinde, kimi dedikodu yapıyor, kimi şarkı söylüyor, kimi türkü söylüyor, kimin ne bileyim ne yapıyor, böyle dua olmaz. Hepimizin amel defteri doldu da koyacak yer kalmadı mı? Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, o şefaat canımız mahşeri alemde bakıyor ki bir kişiye azap melekleri kuşatmış cehenneme götürüyorlar. Ya Muhammed, senin ümmetinden bir kişi cehenneme götürüyor. Hele bak. Kıfu kıfu ey meleklerim durun, onu götürmeyin. Durun, tekrar o kişinin günahının sevabının tartılmasını istiyor.
Kısa zamanımız az olduğu için muhtasar geçeceğim, kusura bakmayın. Onu tekrar döndürüyor, nizam teraziye getiriyorlar. Peygamber Efendimiz cebinden ufacık bir kağıt çıkarıyor, kağıt. Onun çıkarttığı cebinden kağıdı terazinin sağ sevap defterine koyuyor, Uhud dağı gibi ağır geliyor. O bizim cehenneme gidecek kişi, ya Muhammed, annem babam sana feda olsun. O terazinin bırakmış olduğu neydi? Neydi deyince diyor ki işte senin dünyada yaşadığın müddetçe tek amelin bu kağıtta neydi? Benim üzerime Hazreti Muhammed Mustafa'nın üzerine Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Bunu bir defa okudum, işte bu diyor. Bir salavat-ı şerifeni okumanın fazileti budur. Öyleyse şu sağımıza solumuza baktığımız zaman herkes çalışında, kendi hayatında, kendi derdinde. Böyle dua olmaz arkadaşlar. Dua nasıl olmalı? Dua özden olmalı. Dua birlik beraberlikle olmalı. İbrahim Ethem Hazretleri tüfeğini almış, ava çıkmış. O mübarek kişi gelmiş şu derenin başına, açmış sofrasını, ekmek yiyecek. Ekmek yerken bir karga gelmiş, ayağını sofraya takmış, depe aşırı açmış. İbrahim Ethem peşisine geçse ki derenin, vadinin bir derenin dibinde bir adamın elleri sırtına bağlanmış. Bir karga o sofraya alıp giden karga döşüne oturmuş, kırıp kırıp ağzını ekmeğe veriyor. Adamın elleri bağlı. İbrahim Ethem uzanınca, yanaşınca o karga uçuyor. Diyor ki arkadaş suçum ne? Sen burada kaç gündür yatıyorsun? Bu vade kaç gündür hazır bulunuyorsun deyince, ya İbrahim Ethem, ben işte Çiçek Dağı'ndan çıktım, Sungurlu'ya geliyordum. Yolun üstünde önüme hırsızlar geçti. Benim üzerimdeki olanları aldılar, beni soydular, elimi ayağım bağladılar, bu dereye kalktılar, 10 gündür ben burada yatıyorum. Cenab-ı Allah hamdü sena olsun o zata. Efendim bana bu kargayı elime verdi. Bu karga gider her gün böyle ekmek bulur getirir, kırar ağzıma verir. Daha gider bir su içer gelir suyu ağzıma kusar. Bu şekilde benim geçimim 10 gündür böyle diyor. Ey komşular, bir kargayı bir kulun emrine veren Allah acaba bizlere aç susuz koyar mu? Biz biz olalım. Biz biz olalım. İmanın 70 türlü şubesi vardır. En baştaki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'tır. İmanın bir şubesi. İkincisi, yolda bir Müslümanın ayağına bir taş eza cefa ediyorsa en ufağı o taşı kaldırıp atmaktır.
Şimdi bizler yolları batırıyor, güzel yerlere batırıyor, ormanı tahrip ediyor, efendimiz birbirini kırıp döküyor. Ne bileyim, Allah Cenab-ı Allah ıslah eylesin. Üç kişi çıkmışlar, bunlar bir yola gidiyorlar. Üç kişi. Bunlar giderken yolda öyle bir yağmura, öyle bir doluya tutuyor ki arkadaş diyor, ne olacak bizim halimiz, ne var? Arkadaş şuradaki mağara var, şuraya çıkalım. Orada konaklayak, rahmet kesildikten sonra, rahmet geçtikten sonra yolumuza devam edelim. Tamam mı? Tamam. Çıkıyorlar mağaraya. Mağaraya girince yukarıdan bir taş kopuyor. Yağmurun nedeniyle, heyelanın nedeniyle gelip mağaranın ağzına duruyorlar. Mağara tamı tamına tıpatıp duruyor. Bakıyor ki bizim üç kişiler, arkadaş, biz bu taşı insan gücüyle yolu yok alamak, kaldıramak, götürmek, ne yapalım? Arkadaşlar, biz şimdiye kadar, şu yaşımıza kadar ne yapabildiysek, herkes birer dua etsin, anca bu duayla olur, yoksa olmaz diyorlar. Sen et duayı. Üçten birisi diyor ki, Ya Rabbi, iyi dinleyelim can kulağı, Ya Rabbi diyor üçten birisi. Benim annem yatak hastalığıydı. Felçliydi. Benim bir ineğim vardı. Sabah akşam öğlen sağardım. Getirir her gün bir bardak süt içirir. O şekilde gelecek vazifelerini yapar, duasını alırdım. Bir gün akşam namazından sonra sütü elime aldım. Geldim ki başına annem uyumuş. Annemi uyandırmadım. Rahatsız etmedim. Onu yıkmadım, dökmedim. Dikildim ki sabahına Allahu Ekber, Allahu Ekber sabahına okumaya başlamış. Hala ben dikiliyorum anneme başında. Ya Rabbi diyor, Ya Rabbi, benim bu anneme yaptığım saygıdan, itaattan dolayı ne sevap olduysa bunun hürmetine bu taşı kaldır deyince taş bez açıyor ağzından. Bakın müminler. Öbürü geliyor. Sen de bir dua et arkadaş. O da diyor ki kardeş, ben zamanla ehli selfa dedim. Her şeyim tamı tamına yeterliydi. Amcamın bir yetişkin kızı vardı. Efendim bize öndüş paraya göndermişler. Kız geldi böyle böyle deyince amcaoğlu ne olur? Çok dardayık, çok müşküldeyik, çok efendim ihtiyaçlıyık, ne olur deyince ben şu teklifi yaptım. Benimle birlikte olursam para vereceğim, istediğini vereceğim. Yoksa yok deyince kız ağlayarak kaçtı gitti.
İkinci günü gene geldi. Dedi ki doğru amca çocuğu, amca oğlu, bir ev sofrada oturduk, bir sofrada ekmek paylaştık, bir sofrada muhabbet paylaştık, inanç paylaştık. Ne olur deyince gene ben bu hamle yapınca bu sefer dedi ki kızcağız, ey amca oğlu, seni beni yaratan Allah'tan sen hiç korkmaz mısın? Hiç düşünmez misin? Hiç haya etmez misin deyince benim kalbime, benim içime öyle bir üpreme, öyle bir sızı geldi ki nasıl gibi araba havada kalktığında için efendim yükselir.
Verecek misin?
Botlar gibi. İçim ürperdi. Hemen eyvah ben ne kötü yola düştüm dedim. Tövbe ettim ve ihtiyacını verdim. Ya Rabbi diyor, ben bu nefsime uymadığım için, ben bu şeytana uymadığım için, ben bu efendim nefsin yoldan döndüğüm için bundan ne sebep olduysa bunun hürmetine bu taşı bizden kaldır ya Rabbi dedim. Taş biraz daha kalktı. Dua böyle içtenlikle olacak. Üçüncüsü geldi sıra, gel bakalım bir de sen kardeşim. Benim de kukum babam vardı. 10 sene kısa gidiyorum, sırtımda taşıdım. Sırtımda yatırdım, kaldırdım, çişini yaptırdım, güzel kokuları sürdüm. Çünkü bizim Allah'ın kanunu olan Kur'an, Allah'ın kelamı olan Kur'an, ananıza babanıza bakarsa of bile demeyin. Ama şimdi götürüp de anasını babasını huzur evine atan evlatlara ne dersin? Orada bırakanlara ne dersin? Moruk diyen evlada ne dersin? İhtiyar diyen evlada ne dersin? Şurada sırım sırım ne dersin? Ya Rabbi diyor, ben de o babama 10 sene hizmet ettim. Hizmetini yaptım, of bile demedim. Kur'an'da ananıza of demeyin. İkiden bir kaza gene onlara azarlamayın. Onlara iyilikle emredin diye Allah buyuruyor. Bundan ne sebep olursa kaldı diyorum. Taş buldur buluşuyor. Bunlar oradan kurtuluyorlar.
El muslimu ehul muslim deyip bu nida üzere şu anda dua ediyorlar. Bizim için dua ediyorlar. Onun içindir ki Rabbim bu güzel İslam'ın, bu güzel Kur'an'ın, bu güzel ezanı Muhammedilerin ve bu güzel hocalarımızın kadrini, kıymetini bilmeyi bizlere nasip eylesin. 13 sene Almanya'daki gurbetçi kardeşlerimize hizmet etmeyi Allah nasip etti Celle Celaluhu.
Orada kardeşlerim, gidenleriniz var. Oradan emekli olup dönebilenler var. Emekli olmadan Hakk'ın rahmetiyle göçenler var. Orada insanlar biliyor musunuz? Ezan-ı Muhammediye hasret, salalalara hasret, Kur'an'a hasret. Kardeşlerim, Cenab-ı Hak bu güzel İslam'ın kadrini kıymetini bilmeyi nasip eylesin. Bu güzel kıblemizin, güzel Kabe'mizin, güzel Ravzamızın, güzel Muhammed'imizin aleyhissalatü vesselamın kadirini kıymetini bilmeyi nasip eylesin inşallah. Medine-i Münevvere'de inim inim inleyen, Kabe-i Muazzama'da Makam-ı İbrahim'in arka taraflarında inim inim inleyen kardeşlerimiz var. Allahümme gfir lena diyorlar. Ya Rabbi bütün ümmeti Muhammed'i bağışla. Ya Rabbi bütün ümmeti Muhammed'e acı diyorlar. Elhamdülillah inkar edemeyiz. Türkiye'miz olarak, devletimiz olarak, milletimiz olarak, hükümetimiz olarak çok güzel günlere doğru gidiyoruz. Elhamdülillah Rabbim günümüzü, yıllarımızı, aylarımızı, 3 aylarımızı güzel eylesin, mübarek eylesin, aydınlık eylesin inşallah. Biz burada güzel güzel dua ederken şu anda biliyor musunuz? Halid bin Velid'in, Bilal-i Habeşi'nin makamına bombalar düşüyor. Biz burada güzel güzel dua ederken, yerken, içerken, otururken, yatarken Şam-ı Şerif'te Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinde andığı Şam-ı Şerif'te, Halep'te, Humus'ta, Malula'da bombalar düşüyor kardeşlerim. Müslüman, Müslümanı katlediyor. Bu ne biçim iş aman ya Rabbi. Buraya çıktık dua edeceğiz. İşte duamızın buraya çıkış sebeplerimizden bir tanesi de bu aziz kardeşlerim.
Muhakkak dar ukbâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Değerli cemaat-i Müslümin, birazdan namaz kılınacak. Öğlen namazı, arkasından istiska namazı, arkasından ikramımız vardır inşallah. Özellikle komşularımıza söylüyoruz. Genelde onlar hazırlıklı geliyorlar.
Bu kadar cemaatin olacağını tahmin etmemiştik. Yeterince yemeklerimiz var. Biraz ekmek sıkıntısı var. O ekmeği de yanında bulunan kardeşlerimiz alsınlar, oradan almasınlar. Yanında ekmeği olan şimdiden afiyet olsun. Şu ana kadar düzenli bir şekilde bu işi hallettik. Hocalarımızdan Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun. Sıraya girip oradan römorkun yanından hazır tabağı herkes alıp sıradan geçsin böyle. Hiç karışıklık yapmayalım. İlk önce misafirlere lütfen sıra verelim. Değerli cemaat-i Müslümin. Birçok misafirimiz var. Önceliği onlara verelim. Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim hocama. Yalnız bir şey hatırlatacağım. Affınıza sığınarak, sanki ben koordinatör değilim. Hocalarımızın bana vermiş olduğu yetkiyi kullanıyorum ben affınıza sığınarak. Şimdi kadınlar da namaz kılsınlar. Niye onlar böyle parça berik? Şöyle bir yanaşalım saf halinde, arkaya da kadınlar dursun. Gayet münasip. Cenazede de öyle. Bugün dua etmeye geldik. Yani erkekler burada dua kılarken onlar öbek öbek orada oturması şık olmaz. Hepimiz dua edeceğiz. Onun için eğer abdestini almadıysanız ben bekliyorum, ezan okuyacağız. Hasreten ve lütfen çayırın üstünde de olabilir. İlla ki sergiye gerek yok. Bütün erkekler şöyle öne doğru bir sıklaştıralım efendim. Şu ön saftan şöyle Hacı Baba bir zahmet. Şöyle bir ilerleyelim efendim. İp gelmiş gibi saflarımızı düzeltelim. Bayan kardeşlerimiz arka safa gelsinler. Yani. Şöyle bir sıra efendim. Ben ezan okuyayım mı? Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah. Hayya alel-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Ey Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve salâtil kâime. Âti Muhammeden el vesilete vel fadilete ve dereceten rafi'a ve ba'fu megamen mahmuden illezî ve'atteh inneke lâ tuhliful mi'at velhamdülillahi rabbil âlemin. Saflarımızı erkekler şöyle uzatalım efendim. Safları illa namazlıkta değil, arkaya çoluk çocuk duracağı için biraz daha süreçte bir acayiplik oluyor. Şöyle uzatalım, denkleştirelim dört köşe. Cemaatim kalkalım tabii ki de şu çocuklar var mı? Hazır mıyız? Cemaatin üstünü. Öyle mi hocam? Hocam koordinatörlük size teşekkür ederim ilgiler.
Ben Çelik Keller emekli imamı olarak önümüzdeki ayın 25'inde Keller Köyü'nde dua var. Bütün komşuları bekliyoruz. Önümüzdeki ayın 25'inde Cumartesi gününde, Haziran'ın 25'inde, önümüzdeki ay 25'inde duamız var. Bütün komşular davetli Keller Köyü'ne.
Salatu Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed.
Şimdi ablam eskisi gibi olsaydı hani gelsin.
Yok.